Herkese selam arkadaşlar. Ben Ömer Kaçar. Ya bir günde üç video çekiyorum. Şansınız hayırlı uğurlu olsun. Evet. Tüm gün beyaz. En sevdiğim beş rengin videosu oldu. En sevdiğim renk siyah. Ardından kırmızı. Ardından ve ardından ve ardından siyah. Ay, siyah diyorum. Yeşil, mavi ve beyaz. Evet, her yer beyaz arkadaşlar da şu pembeye benziyor, şu da maviye benziyor ama yani bu beyaz konusunda aşırı az var. Bir de beyaz karakterleri zar zor gözüküyor. Bazıları neredeyse beyaz bile değil. Ve gene knockout oynayacağız. Başlayalım. Tabii ki de beyaz denince aklıma benim şey geldi ve bu, buranın ana karakteri şey oldu. Bir dakika, yakın siyah rengi buldu. Kırmızı rengi Colt'tu. Yeşil rengi Spike'tı. Mavi rengi Fang'di ve beyaz rengi ise Shade oldu. Galiba en sevdiğim bu. En sevdiğim üç karakter de var lan bu reklamın için. Bu, Fang ve Colt. E Bibi, Bibi ile Crow'da benzediğim bir karakter ama onlar da siyah. Ne çok siyah. Evet. Kaç ama ya. Ya bizim takım da yani valla. Hamabam sınıfına benziyor. Evet. İnek, evet. Ben İnek Şaban'ım. Hocam, hocamız. Bir de bir adam daha vardı. Tam bilmiyorum. Yani neydi lan? Unuttum ya. Ben tam izlemedim de. Ama biliyorum. Bir de kimse arkadaşım Mehmet mi? Lan. O.
Ömer bir şey
Git lan.
Ömer.
Yo, baba. Kitle lan beni bak.
Baba.
Arkadaşlar Elif Hoca bir yandan konuşuyorum da oh. Bir kişi öldürmüş bu reis ama reis.
Ömer de abone olmuyor.
Abone olun ya. Aman be oh.
Ömer abone olmuyor.
Ya Elif Hoca bir sus. Evet, çok sekiz byte. Ama bu, bu da beyaz aslında. Bu pek beyaza benzemiyor. Neyse. Bu da beyaz. Beyaz. Sana alkışlıyorum. And the finger snap. No thanks.
Ada niye öldürüyor? Niye çocuğu?
El Primo ile benim farkım. El Primo ezik değilmiş. Ya Lili. Mul. Spike karşı. Bir dakika, Lili Spike devirirse üç v bir yapmış oluyor. Lili'nin aurası. Ay ay ay. Neyse o şarkısı. Anlamı çok kötü ya. Midem bulandı. Edelle Delice şarkısının Max müthiş Asla. Bir yarısını söyledim. İşte. Geri kalanı yani küfür olduğu için galiba küfür yok. Elif acı ettiği için kusura bakmayın. Tabi bazen oluyor. Hey taretimi öldürme. üç ve bir yaptık. Mi? S S M arkadaş isteği göndereceğim. <laughs> Ve evet. Allah'ım ya Rabbim. Eğer sen buradaysan bana bir yüz elmas ver ne olur ya Rabbim. Ya aga. Bak bu melek olsaydı verirdi ha. Emze bir bakalım. Emz bu. La. Colette. Oğlum Colette de mavi andırıyor. Beyler yani Colette deyince akla beyaz geliyor. Sen gibi de ben şimdi şöyle oynayayım daha da. Cool. Kalbim bir galibiyet arkadaşlar. <laughs> Ya. Sen o maydanozu nerede? Maydanoz ne ya? Tam göremedim. Gördüm ama. Oğlum o simge maydanoz ya.
I still love you.
Da Grom. Da Grom'un bu kostümünü oynayan mı kaldı lan?
Adamlar Colette'le oynamış. Ay ay ay, o sırada maçta. Oğlum, ben niye Colette oynayamıyorum? Bazı karakterleri ben hiç oynayamıyorum. Carl'ı da kadar iyi oynayamadım. Hatta Gromo falan. Tüm bu kırmızı videosu Grom ilk defa bu kadar iyi oldu.
I will show you where lobsters spend winter.
Sizin Grom abi gene sinirlendi. Grom abi tanıyorum. What the, what the, what the fuck? Abi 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 abi. O zaman çok canlı,
Every
elleri yavaş. Hadi maydanoz abi. Maydanoz abi. Lan gene iki mağlubiyet lan. Şaka mı bu? Gene bir mağlubiyet, iki mağlubiyet. Videolar çektiğim videolar tıpatıp aynı. Şaka mı?
I fear nothing.
Kendi o kendi kırmızı mı? Beyaz mı? Kırmızı videosu kullanmadık. Öyle bu videoda kullanıyoruz. Ay ay ay.
Loyalty and duty.
Yine geldik dördüncü maça. Beyler çekişmeli maç izliyor, tamam lan.
I have no honor.
Beyler ben hemen ölmeyeyim.
Loyalty and duty.
Oğlum adamların tersi gibi. Tersi de bu arada unutulmadı mı lan?
My blade never forgets Aurora.
Gel Vallahi gel lan. Gel lan. Yes.
I'm sugar and spice.
Çok güzel. Sushi.
Even monkeys.
Oy, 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 oy. Oğlum.
Oy. Oy oy kesemedim lan. Oğlum ikide bir ulti başa atıyorum. Ve palyaçoyu basıyorum. Hadi bakalım ya. İkide pardon dörtte iki.
Loyalty and duty.
Ben ben yanlış mı? İki galibiyet, iki mağlubiyet ve her şeyi bekleyecek maç. Hangi karakterden gelsin acaba? Baba. Robot olsa beyaz böyle bir karakter.
Glad you ain't my kid.
Bella'ya bakalım bizim.
Now, come on, let me show you how it's done.
Onun belli de tüm renkler var ama o da gene beyaz.
Now, come on, let me show you how it's done.
Meeple gibi. Meeple da aslında siyah bir renk ama yani kafası siyah olduğu için öyle ama Bella'nın kafası beyaz bir alın sırrında.
My fizzle is ready to sizzle.
Alın sırrında dostum ya.
Loyalty and duty.
Arkadaşlar başlıyoruz oynamayı. Ama nasıl taklit yaptım lan ben onu? Ya. Hadi arkadaşlar yapabiliriz. Ben hiçbir şey almadan yere geldim. Herkesimden oynamaya.
You messed with the wrong You got me. This time.
V I P. O düştü. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Yes lan. Yes. Gene, oğlum gene iki mağlubiyet, üç galibiyet. Comeback mi ya?
It's all mine.
Two, two.
Now, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirime basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Videomuzun ana karakterçekten görüşürüz hatta.